Merhabalar. Bugünkü videomuzda omurgalılardan, kuşlar ve memelilerden söz edeceğiz. Kuşların ayırt edici özelliği vücutları tüylerle kaplıdır. Yani tabii gaga yapıları var, gagaları var kuşların. Yaşadığı ortama mutlaka uyum sağlamıştır gaga yapısıyla. Yine dişleri yoktur. Taşlık var diş görevi yapan kuşlarda. Taşlık var. Yani fiziksel olarak besinleri bu taşlıkta sindirir. Yine birçok kuş türü böcekleri yer biliyorsunuz. Ve böcek popülasyonu bu şekilde dengede kalmış olur. Yine kuşlarda ne var? Tüy, akciğerlerindeki hava keseleri, kanat yapısı, kemiklerinin içinin boş olması hep uzun süre havada uçmalarını kolaylaştıran özellikleridir. Bütün kuşlar akciğer solunumu yaparlar ve kuşlar sıcakkanlı canlılardır. Yani kalpleri dört odacıklıdır. Kuş ve memeli kalbinde sol tarafta daima temiz kan, sağ tarafta da daima kirli kan bulunur ve ikisi birbirine karışmaz. Yani akciğerde temizlendikten sonra temiz kan sol kulakçığa gelir ve aortla temiz kan tüm vücuda pompalanır. Ve tüm vücutta kirlenen kan da tekrar toplar damarlarla akciğer atarıyla akciğere gider ve burada temizlendikten sonra kalbe tekrar gelir. Kısacası kuş ve memeli kalbi kirli ve temiz kan birbirine karışmadığı için, yani vücutta karışık kan değil de temiz ve kirli kan ayrı dolaştığı için sıcakkanlı canlılardır ve o yüzden kış uykusuna yatmazlar. Tabii dolaşım sisteminde nasıl dolaştığını özellikle insan kalbini anlatacağımız için burada uzun anlatmıyorum. Yine kuşlar iç döllenme ve dış gelişme gösterirler. Yavru bakımı vardır. Mesela kuşlarda da yavrularına bakım yaparlar. Dediğim gibi kalpleri dört odacıklı, kirli ve temiz kan birbirine karışmaz. Kuşlara vereceğimiz örnek işte deve kuşu. Mesela penguen hep karıştırılır. Deve kuşu, penguen, ördek, kartal, martı, tavuk kuşlara örnek verilebilir. Evet, son olarak memelilerden söz edeceğiz. Memelilerin de ayırt edici özelliği vücutları kıllarla kaplıdır. Yine Tüm memeliler akciğer solunumu yapar. Kalpleri 4 odacıklıdır. Daha önce ifade ettiğim gibi kirli ve temiz kan karışmayacağı için sıcak kanlıdır tüm memeliler. Memelilerde yavru bakımı vardır. Bütün memeliler yavrularını sütle besler. Yani dolayısıyla <clears throat> sütle besleme memelilerin en önemli ayırt edici özelliklerindendir. İşte embriyonik gelişimde işte plesenta bulunur bazı memelilerde. Bu yapıyla yavru anne kanından beslenir ve gelişimini burada tamamlar. İşte tüm memeliler örnek sincap, balina, fil, tavşan, yarasa, koyun. Mesela yarasa uçan bir memeli, işte balina yüzen bir memeli, kanguru, sincap bunlar örnek verilebilir. Memelileri biz 3 grupta inceliyoruz. 1 gagalı memeliler, 2 keseli memeliler, 3 plesentalı memeliler. Gagalı memelilere örnek ornitorenk ve dikenli karınca yiyenleri mesela örnek verebiliriz. Bunlar görünüş itibariyle kuşa benzerler. İşte yavru gelişimini mesela anne canlının vücudunun dışında yani yumurtlar ve yumurta içinde tamamlar. Dolayısıyla kuşa çok benzedikleri için gagalı memeliler diyoruz. Ancak bunlar memeli. O zaman yavrularını neyle besliyorlar? Sütle beslerler. İkincisi keseli memeliler. Keseli memelilerde plesenta yoktur. Yavru yumurtadaki besin dokudan besleniyor. Ancak gelişimini tamamlayamadığı için tamamlamadan daha hani doğar. Tamamlamadan doğduğu için yavaşça keseye iner ve kesenin içindeki süt bezlerinden süt emerek gelişimini tamamlar. Bu yüzden biz bunlara keseli memeliler adı veriyoruz. Mesela kanguru bunlara örnek verilebilir. Yine üçüncüsü plesentalı memeliler. Plesentalı memeliler ise embriyonik gelişimini anne karnında tamamlarlar. Yani iç döllenme ve iç gelişme görülüyor bunlarda. Yazmak gerekirse iç döllenme, iç gelişme görülür. Yani nasıl besleniyorlar? İçeride plesenta yoluyla anneden beslenirler. Plesentalı memelilere de örnek işte balina, kirpi, insan, koyun gibi canlıları örnek verebiliriz. Evet, bugünkü videomuzu omurgaları bitirdik ve bugünkü videomuzu tamamlamış olduk. Hepinize iyi günler diliyorum.